Merhaba arkadaşlar. Instagram'a girmek için kullandığımız VPN uzun süre açık kaldığı zaman güvenlik riski oluşturuyor biliyorsunuz. Şimdi Instagram'a giriş yapıldığında VPN'i açan, Instagram'dan çıkıldığında VPN'i kapatan bir pratik ayar göstereceğim size iPhone için. Öncelikle iPhone uygulamalarından kestirmeleri açıyoruz. Buradan otomasyon bölümüne geçiyoruz. Yeni otomasyon seçiyoruz. Burada uygulamayı seçeceğiz. Burada Instagram uygulamasını seçiyoruz. Açık Instagram açıldığında yapılacak işlemi seçeceğiz şimdi. Hemen çalıştır diyoruz. Sonraki diyoruz. Yeni boş otomasyon seçiyoruz. İşlem ekliyoruz. Buradan VPN'i seçeceğiz. Buradan bizim ayarlarımıza kurulu olan VPN'i seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Bitti. Bu kadar. Şimdi de Instagram kapatıldığında yapılacak işlemi seçeceğiz. Aynı şekilde. Buradan da tekrar uygulama diyorum. Bu sefer kapalı diyorum. Açığı kapatıyorum. Yeni boş otomasyon. Bu sefer bağlantıyı kes seçiyorum. Bitti diyorum. Bu kadar. Şimdi Instagram'a giriş yaptığımda görüyorsunuz üst tarafta VPN hemen devreye girdi kendisi. Bu şekilde Instagram'a giriş yapabiliyoruz.